Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Odu Vlogu yapıyoruz. Evet, geçtik. Şimdi burada annemin parfümleri var. Tek bu babamın, bir de bu. Bu da montun ama en güzel sevdiğim şu. Bu ve bu. Onda kart var. Evet. Messi, Icardi, Hakim Ziyech ve daha bir sürü şu serilerde Messi olan ve Pele, Arda. Evet, üstü göstereceğim. Kutu dolu. Kutu dolu. Kimi koymuşum? Pele. Orada Pele var, orada da Pele var. Haaland. Benim ödev yaptığım yer. Bu tişörtlerim. Bu yatağım. Bay bay. Arkadaşlar, burada Galatasaray kartlarım var. Dünya Kupası var. Kartlarım var. Şeyler var. Kartlarımı gösteriyorum. Alalım. Bay bay dedim.